Bakalım bugün güzelim çantamda neler var. Şöyle görünüyor. İlk buradan başlayalım. Güzellerden kötüye gidiyoruz sanki. Ama değil. Cry Baby'm var. Ama şurası kırık gibi. Baksanıza biraz. üç D kalemden yapılmış orada. Baksanıza ama şurası kırık gibi. Bak oynuyor. Ama şey yapmazsak, bir şey yapmazsak kırılmaz yani, çekmezsek, meksek. Ya ben bu sanal bebeği hiç sevmiyorum. Hiç ölmüyor arkadaşlar. Eski zamanlardaki sanal bebekler böyle değilmiş. Annem öyle söylüyor. Böyle sanal bebek mi olurmuş canım benim? Bakın anlatacağım şimdi nasıl olur. Böyle sanal bebek ama hiç eski zaman. Arkadaşlar kır kırıldı. Ya kırıldı. Bunu bana arkadaşım yapmıştı. Ne yapacağım ben? Güzel bir şey kırıldı. Bekleyin ben ben göstereceğim. Daha olmaz arkadaşlar. Attım artık onu, çantamın içinde kalacak. Şimdi neler var çantamda çekiyorum. Bir adet kolonya. Aa çıktı. Ha, tamam. Bir adet şöyle çok ama çok çok güzel kokan bir parfümümüz var. Kromille paketi. Kokusunu alıyor musunuz? Çok güzel değil mi? Alamazsınız da neyse, hadi bay bay. Çok güzel. Islak mendilimiz var. Çok lazım benim için. Peçetemiz var. Çok lazım. Zikirmatiğimiz var. Bismillah. Bis Bakın çekeceğim. Zikirmatiğimiz var. Bismillah, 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 bismillah. Lan çekmiş annem onu. Neyse bırak. Ee, bir adet böyle değişik mendile benzeyen bir şeyimiz var. Mendil elime. Bir lira. Çok önemsiz bir şey benim için. Sadaka kutusuna atarım onu ben birazdan. Ee, şöyle bir tokamız var. Aslında bu bunun parçası. <coughs> Alkışım nereden ama çıktı. Ve son olarak videonun ilk başında gösterdiğim o şey.